Evet, merhaba arkadaşlar. Bugünkü oyunumuzda tank oyunu oynuyoruz. Ezel tanklarla beraber bayrağı alıp bayrak yarışına giriyor.
Evet.
Bayrağı düşman kalesinden aldı ve kendi kalesine götürmeye çabalıyor. Ve bir bomba yedi. Öldü. Oyun yeniden başlıyor. Tanklarla savaş etmek için solda bir tank var, bomba atıyor sana. Çabuk ilerlemelisin. Ve o bayrağı alıp tekrar kalene geri getirmelisin. Nişan al, karşıda bir tank gözüktü. Çabuk o tankı öldür. Çabuk, canı az kaldı. Evet, aferin sana. Çok güzel vurdun Ezel. Oo, tankla tepelere çıkıyorsun. Hadi ilerlemen gerekiyor. Düşman geliyor. Bayrağı düşman kalesinden alıp kendi kalene getirmen lazım.
Kazandı onlar.